Merhaba sevgili çocuklar, ben Mehtap Öğretmen. Bugünkü etkinliğimize başlamadan önce ufak bir egzersiz yapalım. Burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan veriyoruz. Kollarımızı ileriye doğru uzattık. Parmaklarımızı iyice açıyoruz. Aç, kapa, aç, kapa, aç, kapa. İyice gerdirelim. Tekrar kapatalım. Şimdi başımızı önce sağa, sonra sola, öne, arkaya, sağa, sola, öne, arkaya. Evet, çok iyi geldi. Artık etkinliğimize başlayabiliriz. Bugün hep beraber Türk bayrağını yapacağız. Türk bayrağını yapmak için bize gerekli olan malzemeler: Türk bayrağının şekli, evde varsa el işi kağıdı kullanabilirsiniz, grafon kağıdı kullanabilirsiniz. Ama bunlar mevcut değilse evde peçete, beyaz peçete ve kırmızı peçete olabilir. Benim evimde kırmızı kağıt vardı. Onu kullanacağım. Yapıştırıcımız lazım bize. En önce yuvarlama tekniğini yaparken peçetemizden ufak bir miktar kopartıyoruz. Parmaklarımızın ucuyla yuvarlayıp avucumuzun içinde iyice yuvarlıyoruz. Tekrar gösteriyorum size. Parmaklarımın ucunu da küçültüyorum. Avucumun içinde yuvarlıyorum. Evet. Tekrar parmaklarımın avucumun içinde yuvarladım. Ben daha önceden vakit kaybı olmasın diye yapmıştım. Beyaz ve kırmızı. Şimdi yapıştıracağım bölgeye yapıştırıcımı sürüyorum. Sonra doldurmaya başlıyorum. Türk bayrağımızın renkleri kırmızı beyazdı biliyorsunuz çocuklar. Ay ve yıldız beyaz, çerçevesi kırmızı olacak. Kırmızılarla doldurmaya başladım.
Yıldızımı ve ayımı da doldurayım. Onu da göstereyim size. Ay ve yıldız çizerken aile büyüklerinizden yardım isteyebilirsiniz çocuklar. Evet. Bu şekilde doldurmaya devam edeceksiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Mutlu kalın, sevgiyle kalın, evde kalın.